Merhaba, 40. programa hoş geldiniz. Normal olarak geçen programı devamı şeklinde Türkiye'nin Almanya'da örgütlenmesinin 1990 özellikle 2000 sonrası dönemini anlatacaktım. Yani günümüze kadar olan dönemi anlatacaktım. Ancak genel konumuz Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği içinde önemli gelişmeler var. O nedenle program akışını değiştirip bu önemli gelişmeleri, Avrupa Birliği içindeki bu önemli gelişmeleri bu programda ele alıp daha sonra yani Türkiye'nin Almanya'daki örgütlenmesini sonraki iki programda ele almayı planladım. Şimdi Almanya'da yeni koalisyon hükümeti kuruldu. Bu hükümet Sosyal Demokratlar SPD, Yeşiller ve Liberal Demokratlar FDP arasında kuruldu bu hükümet. Hükümet kurulduktan sonra Fransa Cumhurbaşkanı Macron Almanya ile birlikte tarih yazacaklarını söyledi. Nasıl bir tarih olabilir bu belli zaten. Avrupa Birliği, Almanya-Fransa ittifakı temeli üzerinde şekillenmiş bir birliktir. Diğer bütün birlikler, işte değişik ülke arasındaki ilişkiler bu eksene bağlıdır. Tabii ki eğer tarih yazmak gibi bir iddia varsa, yeni bir tarih yazmak gibi bir iddia varsa bu Avrupa Birliği ile ilgili olarak Fransa-Almanya ekseni temelinde yeni gelişmeler çerçevesinde olabilir. Nitekim Almanya'da yeni Başbakan Olaf Scholz seçilir seçilmez doğruca Paris'e gitti. Artık Macron'la yaptıkları görüşmelerin sonuçları bir süre sonra yayınlanacaktır. İkinci olarak, ki işin bu tarafı daha önemli, Yeşillerden olan Dışişleri Bakanı Baerbock şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa Birliği Rusya, Çin ve ABD'ye karşı bağımsız bir çizgi izleyecektir. Bunlara bağımlı olmayacaktır. Şimdi bu açıklama özellikle ABD yönünden önemli. Yani Avrupa Birliği Çin ve Rusya'ya karşı zaten hem ittifak izliyordu özellikle Rusya ile hem de farklı bir çizgi izliyordu. Ama ABD ile ABD vurgusu burada son derece önemlidir. Şimdi özellikle Almanya'nın ABD'den farklı bir çizgi izlemesi, ABD'nin isteklerine uymaması yeni değil. 16 yıl süren Angela Merkel Başbakanlığı döneminde bunu değişik örneklerle gördük. Son örnek Rusya'dan deniz altından Almanya'ya döşenen doğalgaz, Kuzey Akımı 1 ve Kuzey Akımı 2 olmak üzere doğalgaz boru hatlarıydı.
Bu boru hatları iki yönden önemliydi. Birincisi, daha önce bu boru hatları, doğalgaz boru hattı, Ukrayna ve Polonya'dan geçerek Almanya'ya geliyordu. Bu iki ülke ile Almanya'nın arasında devamlı problem vardır. Bu durumda doğalgazı keserek hem Rusya'ya hem Almanya'ya baskı yapabilirlerdi. Deniz altından döşenen bu hatla beraber bu iki ülkeyi devreden çıkarmış oldular. Daha önemlisi, daha önceki ABD Başkanı Trump değişik kereler bu hatların yapılmaması gerektiğini, eğer yapılırsa bu hattın yapımına katılan firmalara karşı boykot uygulayacaklarını açıklamıştı. Gerekçesi Almanya'nın Rus doğalgazına enerji yönünden bağımlı hale gelmesiydi. Tabii sorulabilir, sana ne, bağımlı hale geliyorsa geliyor. Esas neden, ABD'nin elinde büyük miktarda doğalgaz stoku bulunuyor. Sıvılaştırılmış doğalgazı Almanya'ya satmak istiyor. Almanya bu doğalgazı daha ucuz olarak Rusya'dan aldığı için ABD'den almıyor. Bu da tabii ABD'nin işine gelmiyor. Bu da doğrudan söylenmeyeceği için başka türlü söylüyordu. Yani Rusya'nın doğalgazına bağımlı hale geliyorsunuz. Bu doğru değildir. Bunu istemiyoruz. Buna rağmen bu doğalgaz boru hattı yapıldı. Birincisi zaten hizmete açıldı. İkincisi sanırım önümüzdeki yıl içinde hizmete açılacak. Yani bitmek üzeredir. Yani Almanya ABD'nin o zamanki başkanı Trump zamanında ısrarla öne sürdüğü talebi dinlemedi. Yani biz yaparız, yani sana ne? Yaptık dedi, bitti. Ardından Trump Almanya'yı özellikle savunma harcamalarını düşük tutması nedeniyle eleştiriyordu. Bu bağlamda NATO'ya gerekli katkı vermediği için eleştiriyordu. Almanya savunma harcamalarını artırmayı kabul etti. ABD Trump döneminde Almanya'da bulunan askerlerinin bir bölümünü Polonya'ya nakletmeye karar verdi. Sonraki başkan Biden bundan vazgeçti. Polonya Avrupa Birliği içinde tam bir Amerikan taraftarı ülkedir. Zaten Almanya ile yıllardan beri büyük bir sorunu vardır. Ta Prusya döneminden başlayan bir sorunu vardır. Polonya bir dönem Avusturya, Macaristan, Prusya ve Çarlık Rusyası arası üçe bölünmüş bir devlet olarak ortadan kalkmıştır. Yani tarihi böyle Polonya'nın. Bir de tabii ek olarak Polonya'da sahip olunan mezhep aynı zamanda ulusal kimliğin bir parçasıdır. Polonya Katoliktir, Almanya Protestandır, Rusya Ortodokstur. Üçü de Hristiyandır ama aradaki bu mezhep farkı aynı zamanda bir kimlik, kimliğin önemli bir parçası haline gelebilmektedir Polonya'da.
Şimdi bunun arkasından ne gelir? Muhtemelen gelecek olan şey şudur. Eğer Avrupa Birliği dünya çapında farklı bir güç olarak Rusya Federasyonu'ndan, Çin'den, Amerika Birleşik Devletleri'ne ayrı bir güç olarak daha fazla ortaya çıkacak ise bu sadece diplomatik müdahalelerle, bağımsız tavır almalarla olmaz. Bunlar önemlidir ama yetmez. Bir de bağımsız askeri güç gerekir. Belli yerlere askeri olarak müdahale edebilmek gerekir. Ya da yapılan askeri müdahalelerde Avrupa Birliği olarak yer almak gerekir. Bu tabii gündeme doğal olarak Avrupa Birliği ordusunu getirecektir. Avrupa Birliği ordusu yok değil, var. Ama küçük bir birliktir bu. Fransız-Alman hızlı müdahale birliğidir. Az sayıda askerden kurulmuştur. Yani ordu sayılmaz. Şimdi bunun büyütülmesi gündeme gelecektir. Muhtemelen başka ülkelerin katılması da gündeme gelecektir. Ama işin eksenini Fransa ve Almanya oluşturacaktır. Böyle bir ordu Fransa'nın özellikle işine gelir. Çünkü Avrupa Birliği içinde askeri olarak en güçlü ülke Fransa'dır. İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne ayrılmasıyla birlikte tek nükleer güç olarak Fransa kalmıştır. Aynı zamanda yine bildiğim kadarıyla tek uçak gemisi Fransa'dadır. Nükleer bir uçak gemisi Charles de Gaulle. Belki daha başka da vardır, bilemiyorum. Almanya'da mesela yok bu. Böyle bir durum söz konusu. Avrupa Birliği ordusunun <clears throat> inşa edilmesi, genişletilmesi demek aynı zamanda Avrupa Birliği devletinin oluşması anlamına gelir. Şimdi Avrupa Birliği devleti bugüne kadar yoktu. Yani Avrupa Birliği Merkez Bankası var. Her ülkenin ayrıca merkez bankaları da var ama Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın kararları bağlayıcı. Arkasından ortak para birimi avro var. Bütün ülkeler için geçerli değil. Bazı ülkeler kendi ulusal para birimlerini kullanıyorlar henüz. Ama önemli bütün ülkelerde avro geçerli. İşte değişik başka kurallar da var. Yani geneli bağlayan kurallar da var. Ama henüz bir devletin varlığından söz edilemez. Devlet daha bir rüşeym halinde diyelim. Bunun <clears throat> oluşması hızlanacaktır. Bu bağlamda bugüne kadar Avrupa Birliği emperyalizminden söz edilemezdi. Daha önceki programda da bahsetmiştim. Avrupa Birliği devleti olmadığı için Avrupa Birliği emperyalizmi yanlış bir deyimdir. Bu deyimin karşılığı yoktur. Değişik devletlerin ittifakından, o da geçici süre olur genellikle, bir ne bileyim ortak sermaye ihracı, ortak işgal vesaire şu bu olabilir. Ama burada da gene devletler ortadan kalkmamaktadır. Tek devlete indirgenmemektedir. Devletler yine vardır. Şimdi emperyalizm ve devlet daima beraberdir. Yani devleti dışarıda tutarak emperyalizm analizi yapamazsınız. Emperyalizm sadece sermaye ihracı değildir.
Bu bakımdan önceki programlardan birinde anlatmıştım. Leninist emperyalizm tahlili özellikle devleti dikkate almadığı için, devleti geri planda tutup sermaye ihracını çok öne çıkardığı için fazlasıyla eksik bir analizdir. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nda bile bunu görüyorsunuz. Lenin Emperyalizm kitabını 1915'te yazdı. Birinci Dünya Savaşı yeni başlamıştı. Niye başladı Birinci Dünya Savaşı? Almanya geri bir ülkeydi sanayi yönünden. Diğer ülkelere, yani İngiltere ve Fransa'ya yetişti ve paylaşılmış olan dünyada kendi payını istedi. Az miktarda sömürgesi vardı. Madem ki aşağı yukarı eşit güce sahibiz, o zaman ben de daha fazla sömürge isterim deyip savaşın çıkmasına büyük oranda katkıda bulundu Birinci Dünya Savaşı'nın. Savaş devletler arasında olan savaş. Ordular arasında olan savaş. Burada sadece sermaye ihracıyla meseleyi açıklayamazsınız. Yani devlet önemli bir olaydır. Yine daha önceki programlarda da belirtmiştim. Çoğu kez sermaye ihracının ülkeye para gelmesinin, başka ülkelerde para gelmesinin nedeni devletin askeri gücüdür. Bunu en son işte şeyde gördük. Katar'da önümüzdeki yıl Dünya Futbol Şampiyonası yapılacak. Ve Katar'da Dünya Futbol Şampiyonası'nda asayişi 3000 kadar Türk polisi sağlayacak. Yani böyle bir anlaşma imzalandı. 3000, 3200 mü işte öyle bir şey. Türk polisi sağlayacak. Bunun tek nedeni var. Katar'da Türkiye'nin önemli bir askeri üssü bulunuyor yıllardan beri ve bu askeri üs vasıtasıyla Türkiye, Suudi Arabistan'ın Katar yönetimine yapmaya çalıştığı darbeyi engellemişti. Yine biliyorsunuz miktarı bilinmiyor ama Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'nden yüksek miktarda kredi alıyor. Bunun da önde gelen nedenlerinden bir tanesi, hani birisi iyi ilişkiler vesaire ise diğeri de Türkiye'nin o bölgedeki askeri varlığıdır. Yani daha önce de anlatmıştım. Hani Azerbaycan'dan bugün Türkiye'ye yüksek miktarda proje alıyorsa, yatırım projesi alıyorsa, Türk inşaat şirketleri bunları alıyorsa, bu Türkiye'nin oradaki savaşa aktif müdahale etmesi nedeniyledir. Daha önce de orada yatırımları vardı Türkiye'nin ama bu kadar fazla değildi. Yani görünen nokta Avrupa Birliği'nde önümüzdeki yıllarda bir Avrupa Birliği ordusunun inşa edilmesi, Avrupa Birliği devletinin şekillenmeye başlaması ve bunun da özellikle Fransa-Almanya ekseni üzerinde gelişmesi söz konusu olacaktır. Zaten Fransa-Almanya ekseni demek, buna en başta bir kere Avusturya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg'u ekleyeceksiniz. En azından bunları eklersiniz. Ayrıca başka ülkeler de gelir. Polonya hariç tabii ki. Polonya şeydir, hani Amerikan taraftarıdır ve devamlı problem çıkaran bir ülkedir.
Zaten geçenlerde Polonya Yüksek Mahkemesi, işte Anayasa Mahkemesi'ne eşdeğer bir mahkeme, Avrupa Birliği yasalarının Polonya yasalarının üzerinde olamayacağına karar verdi. Şimdi böyle bir şey olamaz. Avrupa Birliği'nin genel kuralı bu. Avrupa Birliği yasaları ulusal yasaların üzerindedir. Ve üye olan ülkeler bunun böyle olacağını bilerek buraya girerler. Bu nedenle Almanya Dışişleri Bakanı'nın seçildikten kısa süre sonra, ya Dışişleri Bakanı olduktan kısa süre sonra Polonya'ya gitmesi zaten bu konuya bir müdahale edileceğini gösteriyor. Nasıl edilecek ona bakacağız, artık göreceğiz. Keza benzer bir durum Macaristan'da var. Macaristan'da Viktor Orban yönetimi Avrupa Birliği'nin değişik kurallarına uymuyor. Orban yönetiminin Türkiye'ye de çok yakın bir ilişkisi bulunuyor aynı zamanda. Polonya biliyorsunuz Türkiye'den silahlı insansız hava araçları alıyor, ısmarladı, onları alıyor. Yani Avrupa Birliği'ne bir yandan da içindeki örgütlenmenin yanı sıra bu iki devlet vasıtasıyla Türkiye'de yoğun bir şekilde zaten girmiş durumda denebilir. Yani önümüzdeki yıllarda görünen nokta Avrupa Birliği'nin ayrı bir güç odağı olarak ABD'den daha fazla bağımsızlaşarak dünya siyasi sahnesinde öne çıkmasıdır. Bu oluşacak gibi görünüyor. Bunun için silahlanma harcamalarının artması gerek. Avrupa Birliği ordusunun inşa edilmesi, büyütülmesi gerek. Bu ise aynı zamanda yani militarizasyon anlamına geliyor doğal olarak. Ve yine bu işin ekseni esas olarak Almanya ve Fransa olacaktır. Başka ülkelerde buna katılabilir gayet tabii ki. Özellikle İspanya'nın, İtalya'nın büyük ülkeler olarak Avrupa Birliği içinde katılması beklenir. Böyle bir gelişme tabii İngiltere'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği içindeki bir numaralı müttefikinin İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla kolaylaşmıştır. Çünkü İngiltere olsaydı bunu elinden geldiği kadar engellerdi. Bugüne kadar da engellemiştir. Ama artık İngiltere yok. Büyük ülke olarak ABD yanlısı bir tek Polonya kaldı. Başka küçük ülkeler de olabilir böyle bir taraftarlık, ABD taraftarlığı ama çok da önemli değildir. Böyle bir gelişme Avrupa Birliği için önümüzdeki yıllarda söz konusu olacak. Avrupa Birliği daha aktif, dünya politikası daha aktif bir güç olarak, sadece sermaye ihracı olarak değil, sadece diplomatik müdahaleler olarak değil, askeri müdahale olarak da, askeri güç olarak da daha fazla ön plana çıkacaktır. Öyle görünüyor. Yeniden bir sonraki programda, 41. programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.